Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle çamaşırhaneci oynayacağız. Zehra gel. Zehra. Zehra gel. Hadi. Lan adamı ne yaptın? Lan adama havlu yapmış. Arkadaşlar. Adama havlu yapmış. Adama havlu yapmış. Değme değme. Değme. Benim boyum kadar çorap var. Benim boyum kadar. Hayır. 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 Ta en baştan mı başlattı beni? Yazıklar olsun. Da abone olun. Benim de. Yazalım yazalım. Yani Zehra'nın kanalının ismini yorumlarda yazacağım. Ve açıklamada. Ya! Oh my god! Wow! Oh my god! Hayır. Ben bir şey almak istemiyorum. Arkadaşlar. <clears throat> Zehra gel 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 hadi hadi hadi. Ha, geldim. Şimdi. Değmemem lazım. Lan havlu adam yine burada. Havlu yapmış. Ana. Ah. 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 Ya! <laughs> Dur ben checkpoint almış mıydım? Almış mıydım? Almışım. Geçtim. Arkadaşlar. Zıpladım. Çoraplara değmedim. Çorapların neden öldürdüğünü anladım. Çünkü Ne yapacağız lan? Aa dur, anahtar mı gördüm? Aynen anahtar, anahtar. Yellow key. Yellow. Zehra gel. Zehra gel. Gel. Zehra gel. Burayı açıyor. Aç. Aç aç aç. Açtı mı? Ya benimki açmadı. Ha, açtı benimki de. Oo, burası daha uzun mesafeli. Ama burası aşırı uzun mesafeli. Ama burası aşırı uzun mesafeli. Ya buraya zıplamak imkansız ki. Allah'ım ya. Hayır, istemiyorum. İstemiyorum. Ya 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 basıyor muyum ben? <laughs> Ben basıyor muyum? Ya çamaşırlara da Zehra neredesin? Zehra bayağı bir geçmiş herhalde. Ya değmedim ki. Allah'ım. Ya değmiyorum. Çıldırtmak. Hayır, istemiyorum. Hiçbir şey istemiyorum. Tamam, bekleyelim Zehra'yı. Bekleyelim Zehra'yı. Ben Zehra gelince hemen buradayım. Arkadaşlar Zehra geldi. Hemen devam ediyoruz. Oh be, geçtim. Zehra gelince geçtim. Zehra bana. Oha.
Ölünce ölmüyorum. Oha. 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 Oh my god. Zehra, Zehra neredesin? Zehra. Neyse gitti, değil. Zehra seni bekliyorum. Ya ölme ya, ölme, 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 ölme. Ölme. Zehra nerede? Zehra nerede? Zehra nerede ya arkadaş? Dur. Aa. Ha. Bir geri döneyim. Zehra ile birlikte oynamak istiyorum. Ha, Zehra geldi, Zehra geldi. Zehra. Şanssızlık. Neden bu kadar şanssızım ben? Neden? Neden? Heh, Zehra da geldi. Zehra ile beraber. Ama Zehra burası biraz zor. Buraya geçmem biraz zor. Demiştim ben işte. Lazer değildi. Oldu. Zehra'ya bakalım. Zehra yavaş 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 yavaş. He böyle böyle böyle. Tam böyle. Böyle. Gel gel gel. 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 Ta buradan buraya zıplayacak değiliz de. Adama zıplayacağız. Adama zıplamayacağız herhalde. Ne yapacağız? Aa, adam bizi yedi. Uy, dişlere bak. Arkadaşlar ben burada bitiriyorum videoyu. Daha fazla video gelmesini istiyorsanız like atıp abone olabilirsiniz. Görüşürüz. Bay bay.